Çiftçi T V ekranlarından tanıdığınız Sayın Ali Demir bizlerle birlikte. Ali Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Aybüke Hanım. İyi, yanına, iyi yayınlar diliyorum Konya Ereğli'den tüm çiftçi seyircilerine. Ee, selamlar, iyi seyirler inşallah.
Teşekkür ederiz.
Ee, vereceğimiz bilgilerle kıymetli çiftçilerimiz bir nebze olsun doğru bilgilere ulaştırıp bilinçlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, bu arada yaklaşık bir haftalık süre zarfında zirai dona maruz kalan bütün çiftçilerimize de Çiftçi T V vasıtasıyla geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Çok sağ olun. Bir kez daha bizler de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. O bölgede çok ciddi bir kayıp da zarar da mevcut aslında. Tabii biz domatesi biraz daha konuşacağız. Özellikle de yankı bulan bir haber vardı bununla ilgili. Son kırk beş gün içerisinde tam altı kez virüslü domates tohumu yakalandı gümrükte. Detaylarını sizden dinlemek istiyoruz. Elbette bu konuyla ilgili olarak bakanın da çeşitli açıklamaları oluyor. Kesinlikle girişine izin vermediklerini aktarıyorlar ama bunun kuralı, kaidesi nedir? Virüslü domates tohumu giriş yaptığı takdirde neler olabilir? Bu tohumun çeşidi, türü nedir? Sizden dinleyelim.
Şimdi e, sizin de söylediğiniz gibi son e, günlerde altı şüpheli aramayla e, virüslü domates tohumları yakalandı. E, bunların bir e, listesi var sırasıyla. Maalesef e, kontrollerimiz çok yoğun değil. En büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. on Ocak tarihinde İstanbul Havalimanı'nda Çin menşeli on altı nokta iki kilogram, yirmi üç Ocak İstanbul Havalimanı yine Çin menşeli otuz üç buçuk kilogram, on Şubat İstanbul Havalimanı Tayvan menşeli sekiz buçuk kilogram, on Şubat İstanbul Havalimanı Çin menşeli altı kilogram, on üç Şubat İstanbul Havalimanı, e, pardon Antalya Havalimanı Çin menşeli on bir buçuk kilogram, on beş Şubat İstanbul Havalimanı Hindistan menşeli yüz on kilogram. Toplamda yüz seksen beş nokta yedi kilogramlık bir domates tohumu ele geçirildi. Ee, bunun adet sayısına bakarsak elli beş bin, elli beş milyon yedi yüz on bin adete kadar e, ulaşıyor. Bu da tarlaya indirdiğimiz zaman yaklaşık yirmi yedi bin dekarlık bir alanı kaplıyor. Ee, çok büyük bir alan, felaketlere götürebilecek kadar boyutta bir alan. Ee, ama kontrollerimiz dediğim gibi çok sık e, yapıldığını ben tahmin etmiyorum. Çünkü e, geçen yıl benim bölgemde, özellikle Konya Ereğli bölgesinde, Zengen bölgesinde e, virüslü domateslere rastladık, müdahale ettik, bilgilendirdik, Tarım Bakanlığı'na ulaşıldı, haber yaptırdık. İl ilçe tarım müdürlüklerine, kaymakamlığa kadar bilgilendirme yaptık. Haber sitelerinde onları da ekleyerek duyurulmasını sağlamaya, işte resmileştirmeye çalıştık. Bu şekilde çalışmalarımız oldu ama e, yeteri kadar e, ulaşılabildi, bir şeyler yaptırılabildi mi bilmiyorum.
Çünkü e, çok sıkıntılı bir durum.
Evet.
E, virüslü domateslerin ekildiği alanlarda yaklaşık virüsler beş yıl canlı kalabiliyor.
Hı hı.
E, şimdi az önce bahsettiğimiz sadece yakalanan kısmıyla ilgili e, düşünecek olursak, e, Türkiye'nin domates üretimiyle kıyasladık ki bu tohumların nereye gideceği belli değil. Yaklaşık olarak bir milyon altı yüz elli ile bir milyon sekiz yüz elli bin dekarlık bir alanda e, ekim yapılıyor Türkiye'de domates. E, bunun sonucunda da on iki on üç milyon ton civarında bir üretimimiz var. Geçmiş yıllara baktığınız zaman yapılan Tarım Bakanlığı'nın araştırmalarında verilen bilgilere göre. E, bu bahsettiğimiz yirmi yedi bin dekarlık e, alan nerelerde hangi domates tarlalarının arasında düşeceği belli olmayan bir e, miktar.
Belli olmaz. Evet. Hı hı.
E, enfeksiyon eğer başladığı zaman ki bunu yayacak olan maalesef ki makine ekipmanlar, işçiler ve vektörel taşıyıcılarla çok hızlı bir şekilde sadece de domatesler değil.
Hı.
Ee, başta eğer domatese yakın aynı familyadan diyecek olursak solucan familyası diyerekten patates, patlıcan hemen giriyor zaten, etkileniyor. Biber de dahil edilebilir buna. Ee, hızlı bir şekilde enfekteyle Türkiye'de çok büyük kayıplara sebep olabilir. Ee, her ne kadar ismini anmak istemesem de sevmediğimiz bir ülke diyeyim ya da şahsi olarak söyleyeyim. İsrail'in iki bin yirmi bir yılında çok büyük bir e, zarar yaşadığı e, kayıtlarda tespit.
Hı.
E, seralarının hemen hemen bütününde zarar görerek e, ilk defa yurt dışından sebze ithalatı yaptı İsrail. Bu virüslerden kaynaklanan iki bin onlu yıllarda başlayan bir, e, kendini göstermeye başlayan virüsler iki bin on sekizde çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. E, günümüzde de işte e, artık tohumlarda tespit edildi. E, sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz, yaşayacağız da. E, bununla ilgili şöyle bilgiler verebilirim.
Hı hı.
Bizim çiftçilerimizi bilinçlendirmemiz gerekiyor. Çiftçilerimizin bir korkusu var maalesef ki ve e, kandırılıyor da diyebilirim.
Evet.
E, sebep şu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz bir fide alıyorsunuz, işte yüz dekarlık bir alanda ekim yapıyorsunuz, bir beklentiniz var.
Evet.
Sözleşmeniz, herhangi bir şeyiniz, yaptırımınız yok. Fideyi aldığınız yerlerle. Ee, böyle bir durum olmadığı için vazgeçemiyorsunuz. O enfekteli virüslü domatesleriniz ya da sebze grubundan hangisi artık neyse tarlanızda kalıyor. Bunu düzeltmek için bir sürü masraf yapıyorsunuz. E, çoğu zaman da başarılı olamıyorsunuz maalesef ki enfeksiyonun e, derecesine göre. Burada hem hastalığı yayıyorsunuz diğer tarlalara, e, hem de daha fazla düzeltmek için masrafta bulunuyorsunuz. Bunu düzeltmenin aslında bir yolu var.
Hı hı.
Çiftçilerimiz burada almış oldukları fideleri ya da tohumları, bunlarla ilgili mutlaka iyi bir sözleşme yapmaları gerekiyor.
Bu sözleşmeyle eğer ki tarlalarında hastalık tespit ettikleri zaman e, harekete geçerlerse hızlı bir şekilde e, il ya da ilçe tarım müdürlüklerine bildirimde bulunurlar. Tespitini yaptırırlar ve akabinde hemen imhası başlar bunun zaten ve o bölge karantinaya, karantinaya alınır.
Hı hı.
Çiftçimiz de yapmış olduğu o sözleşmeden doğan hakkıyla ettiği zararı temin etmiş olur.
Evet. Şimdi sözleşme gerekiyor dediniz.
Ma,
Ben şunu da merak ettim ayrıca. E, bu virüslü tohumlar kendini ayırt edebiliyor mu? Anlayabiliyor muyuz bakınca?
e, şöyle bunu çiftçinin anlaması mümkün değil.
Mümkün değil. Hı hı.
Bunun kontrollerde, incelemelerde e, anlaşılması gerekiyor. Çünkü virüs dediğiniz zaman zaten gözle görebileceğiniz büyük bir canlı değil. O yüzden mutlaka laboratuvarlarda gözlemlenmesi gerekiyor. Maalesef ki son yıllarda çok fazla domates ekimleri oldu ve ülkemizde tohum açığı çok fazla oldu. Ee, şöyle söyleyeyim, ben e, sürekli arazi gezerim işim gereği. Çalıştığım her yeri haftalık rutin kontrol ederim. Bir çeşit domates siparişi veriyorsunuz. Marka e, söylemek istemiyorum reklam olmasın diyerek de. Ama o tarlada beş çeşit domates görüyorsunuz. Yani hastalıklı olanı boş verin. Size gelen fidelerde hangi cins olduğunu bile ayırt etme şansınız yok. Belli bir süre e, büyüdükten sonra siz virüslü olduğunu görüyorsunuz. Ama bu sefer de maalesef ki geç kalmış oluyorsunuz. O yüzden e, dönüp dönüp tekrar söylüyorum.
Evet.
Mutlaka ve mutlaka sözleşme yapmaları gerekiyor çiftçilerimizin. Eğer yapmazlarsa da bütün zarar kendilerine kalacak. Ayrıyeten ülkemize müthiş bir zarar verecek sadece domates değil. Bütün sebzelere, meyvelere sirayet etme gücü çok yüksek.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim e, Aybüke Hanım, birazcık siyasi taraf da var bende.
Evet.
Ee, onun için üçüncü Dünya Savaşı'nı bekliyoruz, üçüncü Dünya Savaşı çıkacak falan diye söylüyorlar ya.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü Dünya Savaşı oldu.
Oldu.
Neden?
Hı hı.
Ee, tabii ki oldu.
Hı hı.
Neden? Şöyle, biz alışmışız. Savaş dediğimiz zaman işte e, bizim milletimiz kılıçla başlar. Elinde silah, e, kılıç kalkanla başlar ama e, dikkat ettiğiniz, dikkatinizi şu yöne çekeyim. E, Covid diye bir e, hastalık atlattık biz.
Gıda. Hı hı. Evet, maalesef.
Yaklaşık olarak altı yüz seksen beş milyon insan enfekte oldu. Bunun yirmi yedi milyonu öldü. Ee, diğerleri tedavi edildi diye söyleniyor ama ne kadar tedavi edildi? Günümüzde inanılmaz derecede ölüm vakaları var. Ee, ve bu hastalığa bağlı e, olduğu tespit edilen bilgiler dolaşıyor artık.
Hı hı.
E, haber sitelerinde ayyuka çıktı. Bu bir savaştı. Enteresan olan şuydu, bir tane kurşun atılmadı.
Evet.
Doğru.
İnsanlar savaş deyince nükleer silahlar, tüfekler, tanklar, şunlar bunlar söylüyor ama e, biz yavaş yavaş oraya doğru evriliyoruz. Hatta e, Ermenistan'da on tane laboratuvarın kurulduğunu, bununla ilgili birçok e, viral etmenin canlandırıldığını ve e, savaşa hazır hale getirildiğini, hatta bununla ilgili birkaç tane e, nükleer santralin yapıldığını, elektrik kesildiği anda çok kısa bir sürede patlayıp zarar vereceğiyle ilgili bilgiler de var. E, ve e, ne diyeyim, belgeleri de var artık. Haber sitelerinde dolaşıyor maalesef. Onun için üçüncü Dünya Savaşı oldu. dördüncü Dünya Savaşı nasıl olacak bilmiyorum. Ama hazırlıkların yapıldığına inanıyorum ben. Çünkü e, benim diğer branşım veterinerlik, tarımın e, ötesinde.
Hı hı.
Evimizde kediler besliyoruz. Yaklaşık kedilerde yanlış hatırlamıyorsam eğer yirmi iki çeşit Covid virüsü var. Ve bunlar zararsız ilkel virüsler. Ee, bakın biz Covid'den etkilendik ve dünya inanılmaz bir şekilde e, zarara uğradı bundan dolayı. Bunun nereye evrileceğini bilmiyoruz. E, konumuz e, domatesle ilgili başladı ama virüslerin neler yapabileceğiyle ilgili bir bilgi olsun diyerekten de bunları paylaşmak istedim.
Evet, evet.
Şimdi dördüncü Dünya Savaşı'na hazırlanıyoruz. Artık Allah sonumuzu hak getirsin diyorum.
Yani gı- gıda savaşları da konuşuluyor bu arada Ali Bey.
Burada çiftçilerimize çok büyük görevler düşüyor. Kesinlikle.
Evet. Yani aslında zaten.
Kesinlikle. Hemen şöyle söylüyorum.
Hı hı.
Bakın. E, yaklaşık iki yıldır tarlalarda domatesler kaldı.
Evet.
E, satılmadı maalesef ki. E, ekimlerin çok ve kontrolsüz olmasından kaynaklı işte çiftçilerimiz her ne kadar isyan etse de e, bir sistem geliştirilemediği için, kontrollü tarıma bir türlü geçemediğimiz için inşallah bu yıldan ümitliyim. Ufak Tefek Tarım Bakanlığı'nın duyuruları, çalışmaları var ama e, çiftçi yine kontrolsüz diye düşünüyorum ben. Bundan dolayı çok fazla ekim yapıldı. Tarlalarda kaldı. Tarlalarda kaldığı halde siz İstanbul'dasınız. Domatesi kaç aldığınızı sorayım. E, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte bizde bir liraya düştü domates. bir nokta on kuruştu iki bin yirmi üçte, iki liraydı iki bin yirmi dörtte.
Evet.
Şimdi düşünün viral etmenlerin bizim sebzelerimizi vurduğunu ve bizim sebze ithalatına geçtiğimizi, sizin orada domatesi kaç paraya alabileceğinizi bir düşünün.
Evet.
Varken, varken otuz, kırk, elli, altmış, seksen liraya kadar fiyatlar geldi bize. Domatesin bol olduğu, bolluk yaşadığı zamanlarda e, virüsün vurup da domatesi ortadan kaldırdığı zaman herhalde domatesi iki yüz elli liraya tezgahlara koyabiliriz. Tarım vazgeçebileceğimiz bir sektör değil. Bana göre en kıymetli sektör. Şimdi mesleğim olduğu için e,
Hı hı.
düşündüğüm sanılma. E, sizin elinizde yüzlerce ton altın olsun.
Karnınızı doyurma şansınız yok.
Kesinlikle öyle. Şimdi aslında denetim denetim noktasını da o zaman biraz e, konuşalım isterim.
E, o yüzden buna gereken,
Biz zaten bu olaydan sonra Sayın Bakan'ın açıklamasında ekrana taşımıştık, haberini de yapmıştık. E, o da şöyle söylemişti ya, biz böyle olaylara alışkınız ve bununla başa çıkıyoruz. Ama şimdi sizin söylediğiniz böyle tedbirler alınıyor ama biz yine de bunu sahada görüyoruz. Peki e, ne yapmak lazım? Yani bakanlık tedbiri aldığını söylüyor ama öte yandan yine virüslü tohumlara zaman zaman da rastlayabiliyoruz.
hemen şöyle söyleyeyim, benim bölgemde geçen yıl tespit ettiğim e, dört ana kalemde virüs ve bir bakteriyel hastalık vardı. Mozaik virüsü, kahverengi buruşuk ya da halk dilinde çikolata virüsü diyerekten tütün mozaik virüsü vardı. Stolbur dediğimiz erkekleşme diye halk dilinde geçen gene bir virüs vardı. Bakteriyel olarak da Phytophthora infestans, mildiyo, kara leke, kara şimşek adıyla anılan bir bakteriyel hastalık vardı. Ve bunun arkasında gene e, gelişmeler devam etti ama sezon sonuna doğru gittiği için e, çok fazla üzerine düşemedik. Benim bildirdiğim e, virüsler bunlardı. Şimdi Sayın Bakanımız ne kadar söylese de şu gerçeğin e, farkına varmamız lazım.
Hı hı.
İl ilçe tarım müdürlüklerinde ya da Tarım Bakanlığı personeli yeterli değil. Son zamanlarda da maalesef ki evraksal işlemler çok fazla olduğu için onlara da herhangi bir şey söylemiyorum ama e, bizim gidişatımızda farklı bir yön var. Tarım Bakanlığı'nın çalışmalarında. Bizim e, aynı zamanda vali olduğum için de biliyorum. Barkod, karekod, G T S işlemleriyle ilgili kontrol sistemleri kuruldu ama bana göre ters çalışıyor. Şöyle söyleyeyim, tüme varımla gidiliyor ama tümden gelim olması lazım. Şimdi eğer ki siz çiftçilerinizi e, vereceğiniz seminerlerle, bilgilendirme toplantılarıyla hazırlarsanız, ki mutlaka yapılması gerekiyor bunun. Bunlar hepsi, bütün çiftçiler sizin elemanınız gibi çalışır.
Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz? Şu anda işte diyelim Tarım Bakanlığı'nın on bin tane personeli varsa çiftçileri dahil ettiğiniz zaman e, milyonun üzerine çıkacak bir potansiyelde elemanınız var demektir. Geriye doğru çalışmak gerekiyor, bilgilendirmek gerekiyor. Çiftçinin zarara uğradığı zaman tazminini yapabileceği yolların öğretilmesi gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman, bakın ben bir çiftçiyim.
Kesinlikle.
Güzel bir sözleşme yaptım. Fidemi aldım, tarlama ektim. Sonrasında hastalığı gördüm. Yapacağım ilk iş hemen ilçe tarım müdürlüklerine bildirmek. Otomatik olarak ben ilçe tarım müdürü, pardon ilçe tarım personeli ya da Tarım Bakanlığı'nın bir personeli oldum bunu yapmakla. Tespiti hızlı bir şekilde yapıldı, nokta atışı yapıldı. E, kararı verildi, tutanakları tutuldu. Benim zararımı tazmin edeceğim kanal açık hale getirildi. Yapılan e, tutanakla imhaya geçtim. Bir, bundan sonra oluşacak hastalıkların önüne geçtik.
Hı hı.
İki, çiftçi olarak ben zararımı tazmin ettim. Onun için de gereken hızlı bir çalışmayı yaptım. Herhangi bir şekilde daha fazla masrafla kurtarmaya çalışmak değil de bunun imhasına giderek. Üçüncüsü, o bölgenin karantinaya alınmasını da sağladım. Gelecek dönemlere e, ait yapılacak ekimlerde e, zarar görülmesinin de önüne geçtim. Dolayısıyla ben Tarım Bakanlığı'nın bir personel olarak çalıştım.
Doğru.
Şu anda yetişme şansı falan yok Tarım Bakanlığı. Çünkü çok geniş bir alandayız. Kısıtlı imkanlarla çalışan bir Tarım Bakanlığımız var. Evrak işleri çok fazla olduğu için tam kontrol sisteminde olmayan personel var maalesef ki. O yüzden bu yükü bizim çiftçilere atmamız gerekiyor. Tar e, ilçe tarım müdürlüklerinde, il tarım müdürlüklerinde, ziraat odalarında yapılacak seminerlerle, toplantılarla çiftçilerimiz bilgilendirilirse ve bunların mutlaka kontrollü bir şekilde ekimleri yaptırılırsa zaten bu hastalıklarla bizim mücadele etmemiz çok kolay.
Kesinlikle.
Ama yapılır mı bilmiyorum. Yapılmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü İsrail kendini kurtarabildi. Aybüke Hanım nasıl kurtardı? Seralarda e, bu hastalıkları gördü ki yoğunlukla ekim yerleri seralar. Müdahalesi kolay, kapalı alanlar, küçük alanlar. E, bundan dolayı kurtardı. Bizde öyle bir şey yok. Bizim şu anda inanılmaz derecede açık alanda ekimimiz var. Buraları kontrol etmek, bu hastalığı önlemek çok zor. O yüzden e, biz hastalığı başlamadan bitirmemiz lazım.
Evet, evet. Aslında bu yayında bu yüzden çok önemliydi bu arada çiftçinin bilinçlenmesi ve bilgilenmesi için.
Tarım bizim,
Çok teşekkür ediyorum sizlere. E, süremizin de yavaş yavaş sonuna geldik. Noktalamamız da gerekiyor. Ben son olarak hemen biraz toparlayalım. Hem de eklemek istedikleriniz varsa alabilirim sizden.
hemen şöyle söyleyeyim, e, sigorta ile ilgili e, bu son don olaylarında konuştunuz, izliyorum sizi.
Hı hı. Hı hı.
E, neler yapılabilir, tarım sigortalarının çok pahalı, primlerin çok pahalı olduğu ile ilgili.
Evet.
Aslında pahalı değil. Neden? E, zarar görecek çiftçilerimiz gidiyorlar ve sigortalarını yaptırıyorlar. Bunun akabinde de zarar kesinlikle görülüyor yüzde doksan oranında ve bunun karşılığında yüksek ödemeler çiftçiye yapılıyor. Ödediği primin kat be kat üzerinde. Bu da tabii ki sigorta şirketlerini örseliyor maalesef ki. Devletimiz bununla ilgili bir yaptırım getirmesi lazım bana göre. Bu depremde işte evlerimize yaptığımız sigortalar gibi, zorunluluğa doğru çevirmesi gibi bütün çiftçilerimizi bu işe dahil etmesi gerekiyor. Hakkaniyet ölçüsünde de. Çünkü zarar gören, sigorta yaptırmış çiftçilerimiz hakkıyla bunu alırken e, zarar görüp sigorta yaptırmamış çiftçilerimiz de büyük bir beklenti içine giriyor maalesef. Hakkaniyetin de dışına çıkılmış oluyor maalesef. Ben prim yatırıyorum, sigorta yaptırıyorum. Karşı taraftaki yaptırmadan e, zararının tazminini bekliyor. Bu biraz sıkıntılı bir şey ve e, haklı bir sebep değil. O yüzden devletimizin bunu zorunlu hale getirip getirdiği zaman e, yapılacak sigorta miktarıyla çok daha primlerin düşeceğine eminim.
Çok doğru. Evet.
E, çünkü bütün her yerin zararını ödemeyeceği için burada bir kazanç elde edilecektir. Ödese bile elinde para kalacaktır sigorta şirketlerinin ve primler aşağıya doğru düşecektir.
Böyle bir çalışma yapılırsa da zaten çok büyük destek olacağına inanıyorum ben çiftçilerimizin. Ee, ama işte bunların hepsi prosedür, devlet prosedürü. Ee, onların yapması gerekiyor. Biz sadece duyurabiliyoruz. E, gücümüz sadece buna yetiyor. İnşallah e, ulaşabilmiştir e, yetkililere. E, onlar da bir kale alır, dikkat ederlerse birçok şey değişir diye tahmin ediyorum.
Umuyorum. Evet, birçok şey değişmeli. Gerçekten zirai donda şu an üreticiyi çok ciddi derecede etkilemiş durumda. Tarsim için de önerinizi söylediniz. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Hem tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bir şey daha ekleyebilir miyim? Eğer zamanlı kısacık şöyle, e, tarım tarım çok stratejik bir e, alan.
Hı hı.
O yüzden e, yapmamız gereken şey şu bizim aslında. Tohumlarımızı ülkemizde yetiştirmemiz lazım. Tohum yetiştiren tanıdıklarım, hocalarım var. E, Hindistan'da yaptırıyorlar çoğunlukla maalesef ki. Bizde kalifiye eleman olmadığından, e, bu işle ilgili bilgili insanların yetişmediğinden, hastalıktan ari bölgelerin oluşturulmadığından dolayı, e, bir de ufak tefek iklimsel etkilerden dolayı yetiştiremediklerini ve maliyetlerin düşük olduğundan dolayı özellikle Hindistan'ın tercih edildiğiyle ilgili bilgiler var. E, devletimiz bu konuda destek vermesi lazım bizim. E, gerekiyorsa TİGEM'in çiftliklerinde böyle bir bölge ayrılmalı. Tohumlarımızı kalifiye yetiştirilmiş elemanlarla kendi ülkemizde yetiştirmeliyiz aslında. Biz hastalığı gelmeden önlemek için yapacağımız yegane şeylerin başında bu geliyor. Çok stratejik bir durum. Çünkü yarın bir gün az önce dediğim gibi biz üçüncü Dünya Savaşı'nı yaşadık. Bunu insan sağlığı olarak yaşadık. Bitki sağlığı olarak da devam ediyor. Maalesef ki çok daha artarak da gelecek. Ee, önümüzdeki günlerde göreceksiniz maalesef. Belki bu kanalda tekrar bir yayın yapacağız sezonda. Ee, virüslü domateslerin tarlaları ne hale getirdiği, çiftçileri ne hale getirdiğini göreceğiz. O yüzden devletin bunu bir e, programa alıp hızlı bir şekilde kendi tohumumuzu memleketimizde, ülkemizde yetiştirerek dışarıdan alımın önüne geçmesi gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Evet, aslında her şey için aynı şeyi söylememiz lazım. Kendi kendine yeterliliği korumak lazım.
Kesinlikle.
Bahsettiğiniz şey, şimdi savaş zaten oldu, artık dördüncüsü de nasıl olacak e, göreceğiz dediniz. Şimdi bir taraftan da artık her ülkenin kendi gıda milliyetçiliğine büründüğünü görebiliyoruz zaten. Türkiye'nin de bunu yapması lazım. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Önümüzdeki süreçte umuyorum ki tekrar e, bir konuşma yaparız.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Tabii umut ediyorum ki beklenildiği gibi zarar olmaz.
İyi konuşma yaparız.
Evet, umut ediyorum ki olmaz ama olduğu takdirde çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Görüşmek dileğiyle.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bütün yayındaki arkadaşlarıma çok selamlar iletiyorum. Ee, kolay gelsin diyorum. Çok teşekkürler. Çiftçilerimize de dikkatli olmalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet, evet. Çok sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.